İşte şu anda tenekede tavuğumuz hazır bulunmuş durumda. Hazır direktmen pişmiş halinde. Altında patates, soğan ve domates de pişiyor biberlerimiz. Toprak tencerede pişmiş durumda. Şu anda tamamen kızarmıştır.
Tuzu nasıl zaten?
Herkese afiyet olsun.
Hadi gelin.
İçindeki domates ve patates de çok güzel şekilde kızarmış. Al bam tavuğu Ayşe abla hadi. Tavuğu al bakalım üstünden.
Neyle alacağım?
Bez yok mu orada?
Neyin üstüne koyduk ya?
İşte o tabak var orada. Arabanın arkasında büyük tabak getirikti.
Hadi getir bakalım elimiz.
Cam tabak var orada.
Cam tabağı getir içine oturtsun.
Beyaz abi nasıl kızardık bu sefer?
Güzel.
Güzel değil mi? Tamamen kızarttık yani.
Nasıl yiyeceğim?
Yok yok gerek yok sıyırma. Hiç sıyırma sıyırma. Yok yok karışma hiç.
Şunları nasıl yiyeceksin?
Yok yok sıyırma sıyırma. Sıyırma sıyırma orada o şeyi sadece derisi o. Çok güzel bir şekilde pişmiş bu sefer. Hadi al bakalım al tavuğu. Al bakalım tavuğu Beyazıt abi.
Yalnız abin tutsun şöyle hepsini yaklaştır şeyi.
Sen tavuğu al sade.
Tavuğu koy ver yanına yaklaştır.
Yok yok şey al telden beraber devir içine.
Devrim içine.
Sıcak mı?
Kamerayı kapatsanız iyi olmaz mı?
Yok yok.
Yok tabii. Getir tabağı.
Tabağa getirsen tabağın üstüne al.
Kucaklasana.
Heh, tamam. Şimdi şu içinde bir çekek görsünler bakalım.
Evet gör nasıl bir.
Toprak tencerede güzel bir şekilde pişmiş. İçi de harika olmuş.
Şöyle bir gez.
He, domatesi, biberi, patlıcan hepsi bu tavuğun yağıyla pişmiş bu işte. Çok güzel olmuş.
Bunlar temiz.
Afiyet olsun herkese.